Her yıl aslında yeni bir yıl umutla ve sevinçle karşılanır. Geride bıraktığımız yıl ise biraz hepimize üzün verir, hüzün katar. Çünkü bir yaş büyümüşsünüzdür ve geçmişe dönük anılarınızla o yılı hatırlar ve özlemle anarsınız. Ama 2021 zor geçti, hepimizi çok zorladı. Pandemi devam etti, ne yazık ki çok can aldı. Ama yanı sıra ekonomik kriz ve sürece dair birçok konu ülkemizde açıkçası bizleri üzdü. 2021'i düşünmeden edemeyiz ama 2022'yi karşılarken başka umutlarla konuşmamız gerekir. Ben o umutla söylüyorum ki 2022 İstanbul için çok daha fazla kreş demek olacak. 2022 etkin bir biçimde İstanbul'un ulaşımına katkı sunan, metroları yapan, her noktasında güzel hizmetleri İstanbulluyla buluşturan, İstanbul'un ortak aklına güvenen, İstanbul'u yeşil alanlarla, yaşam vadisiyle donatan gerçekten çok güzel bir yıl. 2023 ile beraber büyük değişimin, büyük atılımın karşılık bulduğu bir dönemi İstanbullulara hediye etmeye devam edeceğiz. Güven duyduğunuz bir kurum İstanbul Büyükşehir Belediyesi, sizlerin kurumu, 16 milyon insanın sahibi olduğu bir kurum hissini 2022'de tüm demokrat uygulamalarıyla size daha fazla hissettirmeye devam edecek. Tabiri caizse çocuklarımızı düşünecek, gençlerimizi sürecin içine katacak, siz değerli İstanbullularla İstanbul'un geleceğini inşa edecek bir dönemi hep birlikte yaşatacağız. Kıymetli dostlar, liyakat dolu, çalışan her insanın elde edebileceği ne varsa, hakkı olan her şeyi elde edebildiği bir Türkiye istiyorum. Bu şehirde ve ülkemizde bütün çocukların hak ettiği bir geleceği kucaklayabilecek bir yol haritasının onlara sunulduğu bir 2022 diliyorum. Türkiye'mizde kadına şiddetin konuşulmadığı, kadınların hak ettiği oranda üretebildiği ve ekonomiden katkı alabildiği bir sürecin Türkiye'de var olduğu bir 2022 diliyorum. 2022'de öğrencilerimizin daha iyi bir eğitimle, çağdaş bir eğitimle, geleceğe umutla bakabildikleri bir dönemin varlığını diliyorum. Bütün öğrencilere, ilkokuldan, kreşten, üniversiteye, yüksek lisansa varıncaya kadar bütün gençlerin umutlarını bu ülkede dizayn edebildikleri, yurt dışına hayal değil, yurt içinde, ülkesinde hayal kurabildikleri bir 2022 diliyorum.
Güvenle yaşayabildiğimiz, birbirini kucaklayabildiğimiz, 16 milyon İstanbullunun keyifli, mutlu, huzurlu, sağlıklı olduğu, 84 milyon insanımızın bir arada mutlu ve güçlü olduğu, hiçbir ferdinin ayrıştırılmadığı, hiçbir ferdinin dışarıda bırakılmadığı bir 2022 diliyorum ülkemize ve şehrimize. Elbette bütün dünyaya iklim değişikliğiyle mücadelede başarı elde ettiğimiz, doğayı koruduğumuz, bize miras bırakılan bu güzel, bu cennet dünyayı gelecek nesillere aktarabildiğimiz çalışmaları yaptığımız bir dünya olmamızı diliyorum 2022'de. Ve bütün dünyada barış diliyorum. Göçlerin, kaçan insanların, göç eden insanların, sığınmacı konumuna düşen insanların olduğu değil, herkesin kendi vatanında, kendi toprağında mutlu olduğu ve yaşam sürebildiği, haklarının korunduğu bir dünya olsun istiyorum. Dünya böyle güzel olabilir mi? Evet, mümkün. Kime güveneceğiz? Elbette kendimize güveneceğiz. Her bireyin kendine güvendiği, kendini güçlü hissettiği, kendi aklıyla, yaşamıyla, inancıyla, etnik kökeniyle var olabildiği bir dünya, bir Türkiye ve İstanbul diliyorum. Herkesin insan olduğu için sevilebildiği bir ülke olsun istiyorum bütün dünya. Bu yönüyle tüm insani duygularımla 2022 yılı hepimize güzellikler, mutluluklar, şans getirsin, bereket, bolluk getirsin, sağlık yanımızdan hiç ayrılmasın, başarılar sizlerle olsun. Yeni yılınız kutlu.